Osman amcam hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah, hoş geldin.
Kapalı çarşıda çok özel bir sandviçim var. Çok özel bir yerim var.
Evet, sağ ol.
Bize en çok giden sandviçlerden bahsedebilir misin abi?
Bize böyle en çok gittiğin sandviçte bu füme etleri çok satıyoruz. Bir de bizim böyle kendimize adı ismimiz verdiğimiz böyle tuşba karışığımız var. Böyle zeytin ezme, tereyağı sürüyoruz. Eski kaşar koyup böyle dört çeşit salam koyuyoruz. Üzerine domates, turşu, öyle bir karışığımız da var. Ama füme etlerimiz de güzel. Onlara da yiyenler çok. İşte dil var, roast beef var, antrikot var, jambon var, beyaz et sevene hindi fümemiz var.
Evet. Bayağı da çoğu etin füme şekli var yani.
Füme eti var tabii. İşte ay, kuru et var, pastırma var, kavurma sucuk var. Böyle İtalyan salamı.
O zaman ben sana bırakıyorum. Bana güzel bir sandviç yapar.
Tamam, olur. Füme et tarzı bir şey mi olsun, ne dersin?
Olur. Olur, füme olur. Ben füme severim.
Sana zeytin ezme tereyağı süreyim mi?
Olur.
Tereyağı, zeytin ezme süreyim. Eski kaşar koyayım. Olur mu?
Olur abi, severim.
Tamam. Bir bak ben böyle antrikot var. İstiyorsan karabiberli roast beef var. Füme etleri sayıyorum sana.
Hı hı.
Yağsız istiyorsan jambon var.
Karabiberli severim.
Roast beef yap.
Roast beef olur.
Roast beef'imiz bu. Şöyle görmüş oldum. Üzeri karabiberle kaplı.
Mermer gibi işte.
Evet, çok güzel bir ettir. Şöyle. Bunları böyle koyuyorum için. Bir de bunun üzerine eğer seviyorsan domates turşu da koyuyorum.
Olur, severim. Burası 1981 yılından beri demiştin değil mi Osman amca?
Açılış tarihimiz 1981 yılından beri açık bir dükkan burası. Hemen hemen 44 senedir açık bir dükkanımız. Bak şöyle bir sandviçimiz oldu.
Eline sağlık. Bu şekilde fiyatı ne kadar peki Osman amca?
Afiyet Bu 350 lira bu sandviç.
Teşekkür ediyorum Osman amca.
Eyvallah kardeşim.